Ama ben bunu sizler biliyorum. Allah tanımasın. Bu gecem şiirde Murat Hacı'ya gelsin. Bütün muhabbet gençlerine. Ve burada bir tane anamız var. Öyle teze evin En çok kolay gelsin. Benim hiç sefanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum. Ne kimsenin canını kırdım. Çok ısı bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Şişkin görülsem de fırtınalı ve var anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Leke sürmedim. Ama göğsümü çok ırtaladım. Kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca Bir tek kendimi sordum Benim hiç sevgilim olmadan ne? Ne bir yıl kurabildim Ne bir gün şansım güldü Ödemeden bir böreğin gıdısını bir boğazda kuşum vardı O da yalnızlıkta öldü Sen beni hep göğsünde acılarla mı sürdün anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğdun anne? Eziyet değilim Kahpet değilim Musibet hiç değilim Biri senin mi ballığına sinek oldu söylesene Doğdun da beni Neyle kendime kuma. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Hayat olmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir göz deli, ne saçımda bir şafak. Saç yollara bakan şu faydasız çamurdu anne. Sanki ıslanmaktım, üşümektim. Sanki yağmurdum anne. Ben de yıldır Hangi hangilerinize yasakladım? O ay dedi. Ne diyordu o dünya diyor. ne? böyle mutlu Bismillahirrahmanirrahim. Bakma ben. Yaşıyorum ister, ölüm ve suyu taşıyorum işte ölüm yiyeceğim bu aklım kafa geziyor şu anda boynuma takılır kaderim ben de bilmiyorum gittiğim yolu yürüyorum işte ölüm yiyeceğim bu

Ne gecesi belli ne gündüzü. Bunu bize anlatmayın ben falan. Ama silah diye tutarım Bir kafana çaktın ama kafana sıkarım. Gözlerime sakın ama sakın da Aklımda Çünkü ben Allah'ına kadar yer Allah'ını severim, Allah severim. Allah severim. Yani kadar mavibiz. Analar için gelsin, analar. Ayağına, diline,